Nahmedullah Rabbil alemin ve usalli ve usallim ala nebina Muhammed. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Mekruh nedir? Tenzihen mekruh nedir? Tahrîmen mekruh nedir? İnşallah bunu anlatacağız. Değerli kardeşler, bu kavramlar fıkıh usulünde teklifi hüküm başlığı altında incelenir. Bu hükümler teklifi hüküm başlığı altında incelenir. Şari'nin, şari nedir biliyoruz? Allah ve Resulü. Şari'nin mükelleften bir işi yapıp yapmamasını istemesi veya onu serbest bırakması beş ana ihtimale göre ele alınır. Şimdi bunlardan birincisi, kesin ve bağlayıcı tarzda yapılmasını istedikleri şeye biz vacip ya da farz diyoruz. Vaciple farz arasındaki farkı zaten önceki sorularda belirtmiştik. Kesin ve bağlayıcı tarzda yapılmasını istediklerine vacip veya farz diyoruz. İkincisi, kesin ve bağlayıcı olmaksızın yapılmasını istedikleri şeye mendup diyoruz. Kesin ve bağlayıcı olmaksızın yapılmasını istedikleri şeye, serbest olduğumuz şeylere mendup diyoruz. Üçüncüsü, yine kesin ve bağlayıcı olmak, kesin ve bağlayıcı bir tarzda yapılmaması bize emredilmişse bunlara haram diyoruz. Yani bunun için bir nas olması lazım. Kesin ve bağlayıcıdan kastımız bir nasın, bir emir sigasıyla gelmesi. Bir ayet-i kerimede mesela وَلَا تَقْرَبُوا zina, zinaya yaklaşmayın gibi kesin ve bağlayıcı bir tarzda bir emir varsa buna da biz ne diyoruz? Haram diyoruz. Dördüncüsü kardeşler, kesin ve bağlayıcı olmaksızın yapılmamasını istedikleri şeye biz mekruh diyoruz işte. Yine son olarak beşincisi, serbest bıraktıkları, yani bir bağlayıcılık yok, serbest bırakılan amellere de mubah terimiyle ifade ediyoruz. Bu beş tane hüküm kardeşler fıkıh usulünde teklifi hüküm olarak ele alınmış. Şimdi mekruhu biraz daha incelersek. Mekruh, şari'nin, şari kimdi? Allah ve Resulü yapılmamasını, yapılmamasını kesin ve bağlayıcı olmayan bir tarzda istediği fiil anlamında bir usulü fıkıh terimidir. Yani mekruh neymiş? Şari'nin kesin ve bağlayıcı olmayan bir tarzda istediği fiil anlamında usulü fıkıh terimi. Şimdi kardeşler, Hanefi mezhebinde mekruh Tahrîmen mekruh bir de tenzihen mekruh olmak üzere ikiye ayrılmış. Bu Hanefi mezhebine özeldir. Niye kardeşler? Bunu inşallah biraz belirteceğim. Şimdi birincisi tahrîmen mekruh. Tahrîmen mekruh harama yakın olan mekruhtur. İsimden de inşallah aklınızda kalsın. Tahrim haram, aklınız oradan kalsın. Tahrîmen mekruh harama yakın olan mekruhtur. Vacip olan bir şeyi terk etmek buna örnek verilebilir. Tahrîmen mekruh olan bir şeyi kardeşler işlememek vaciptir. Tahrîmen mekruh olan bir şeyi işlememek vaciptir. İşleyen ise günahkar olur. İşleyen günahkar olur ve azabı vardır. Tenzihen mekruh ise helale yakın olan mekruhtur. Helale yakın olan mekruhtur. Mesela buna ne örnek verebiliriz? Namazın sünnet ve adabını terk etmek gibi. Tadil erkandan bahsetmiyorum. Bazı adaplar vardır alimlerin dile getirdiği veya işte namazın sünnetleri vardır. Bunları terk etmek gibi, bunlar da tenzihen mekruh demiş Hanefiler. Tenzihen mekruh olan bir şeyi terk edene sevap, yapana da azap yoktur, kınama vardır sadece. Bu Hanefi mezhebinin ıstılahıdır kardeşler. Peki niye Hanefiler bu ayrımı yapmış? Tahrîmen mekruh, tenzihen mekruh. Diğer mezheplerde tek çeşit olmasına rağmen Hanefiler malumunuzdur işte hâzâ halalun ve hâzâ haramun, şu helaldir, şu haramdır demeyin ayetine mukabil. Hanefiler de hani bir şeye direkt haram diyemedikleri için, tedirgin oldukları için böyle bir terim ortaya koymuşlar. Aslında yani tahrîmen mekruh demek birçok e, hani birçok konuda diğer mezheplerde haram olan şeylerdir. Ama Hanefiler bu konuda kendilerince daha da ihtiyatlı olmak için böyle bir ayrıma girmişler. Tahrîmen mekruh, tenzihen mekruh. Mesela Şafii mezhebinde mekruh tek çeşittir. Mekruh mekruhtur. Onlar ne diyor? Şari'nin terk edilmesini kesin ve bağlayıcı olmadan istediği şeydir. Bunu terk eden övülür, methedilir, e, sevap alır, yapan da zemmedilmez ve yine cezalandırılmaz diyor Şafiiler. Allahu alem ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamu aleyküm ve rahmetullah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.